Tabii ki benim tek başıma gücüm yetmez. Ama benim adım Çetin. Ben durmam. Bu pislik burada var olduğu müddetçe ben devam edeceğim bu işe.
Ben Çetin Gökşen. yirmi bir altı bin dokuz yüz elli dokuz yılında Nevşehir ili Gülşehir ilçesi Şahinler köyündeki Kızılırmak'ın dibindeki babama ait bahçemizdeki evimize doğmuşum. Yazları bu evde, kışları ise köyümüzdeki evimizde yaşardık.
Bu ırmaktan bu garip su içerdi, su, su, kana kana. Dağlardan eskiden yağmur, kar yağdığında bu bak kızıl toprakları, çorak dediğimiz kırmızı toprakları derelerden alır, ırmağın havzasına akıtırdı. Ne olurdu? Irmak kıpkırmızı olurdu. İşte benim Kızılırmağım o zaman dereden, dağdan, bayırdan getirdiği odunları ırmak böyle bizim bahçemizin önünden geçerken abimle koşardık. O ırmaktaki odunları toplar, sererik, okurur. Kışın da köyümüzde sobamızda yakardık. Isınırdık ondan. Ben beni tanıyalı ırmak bana verdi. Olta atar balık tutardık, bana hep verdi. Irmağa varırdık, şöyle eğilirdik. Kana kana içerdik. Şimdi içebilir miyiz beyler? Bunun altları tamamen plastik kaynıyor. Cam kaynıyor. Ne ararsan var kaynıyor. Onun için gidelim, mahalle görelim. Ondan sonra şöyle bir bakalım. Mesela şuradan şöyle bir ineyim diyorum. İşte size bir ufak bir plastik pazarı. Plastik değil, her şey var da. Dur bakayım. Ha. Bugün çizmeyle geldim. Bunlar bak.
Defalarca gösterdim. Bak bu plastik bidon. Bak bu bidon. Ondan sonra işin kötü tarafı ne biliyor musun? Bu bidonların çoğu ya şu şey çocuklar. Hmm, bu da bu araba kumandosu. Bunlar ayakkabılarımız bak. Teki olsa inanın giyilir yani. Vicdansızlar. Millet bulamıyor. Bak bu bayan ayakkabısı. Bunlar bunlar böyle bir plastik. Bunları ben bak şunun içinde büyük ihtimal zehir var. Niye? Bak orada görünüyor. Bunlar içinde zehir var. Irmağa onu boşaltamıyoruz tabii. Ondan sonra ne bulayım daha? Şöyle bir kovamız var. Bu yıllar önce şey etmiş bu. Bak içinde. Of. Ya atmazsan gelmez. Bu çöp arkadaşlar, bu çöp çakmak. Bu çöpü konteynere atılmasını hedefleyen bir insan buraya gelmesi mümkün değil. Demek ki deriye atıyor, işte evinin önüne atıyor, piknik yaptığı yere atıyor, ırmağa atıyor, selle geliyor, sülle geliyor, sonuçta geliyor. Yani bunu bunları kullananlar, bunu bir ara bir vatandaş su varmış içinde içmiş, bunu çöp konteynerine atmamış. Olay bu. Sıkıntı bu yani. Koy atsaydı geri dönüşüme giderdi. Ondan sonra başka bir şeyler olurdu, değerlendirilirdi, imha edilirdi bir şekilde. Biz de bunu sitem ederek kimseye anlatmazdık. İnanın bak çok güzel bir tuzluk. Yani bunu hiç kimse rehin tabanca çekip de bunu bu ırmağa attırmamıştır yani. Ondan sonra şimdi böyle şöyle bir çekeyim. Şimdi bak benim şöyle bir görün bak. Can kuzularım bak. Şu pisliğe bir bakın. Ne isterseniz var. Şu anda hmm, iş makinesi olarak çizmemle ilerleyem zor ilerlediğim için size daha detaylı gösteremiyorum ama nelerin olduğunu yine de kısaca anlatayım. Bakın. Şunlar buradan çıkanlar. Bak bunlar buradan çıkanlar. Bunlar buradan çıkanlar. Ondan sonra şuradan bu kamışların arasına girmiş. Bunlar çıkanlar buradan. Bak. Oy. Bu ne ya? Arkadaşlar bunun ne olduğunu vatandaş yorumlasın. Ne, neyi bilmem yani. Onu birisi gırtlağına sıkıp da milletin bak şu. Al bir tehlike.
Niye? Ağzı kapalı, içinde renkli renkli bir şeyler var. Al size bahsettiğim ilaç şişesi. İnanın içi yarıya kadar dolu. Bunu ırmağa düşmesini istiyorum. Beyler bunun içindeki alabildiğine, alabildiğine dolu bak. Ama beyler üzüm yiyelim. Bağcı dövme değil bizim şeyimiz. Kim en ufak bir art niyet taşıyorsa o kendine zarardır. Onun için önce ben şunu bir, şu ilaç şişesini bir açayım. Sesini duyuyor mu? Çünkü bunun bize zararı olur ırmağa. Balıkları zehirler. Ben buna anlam veremedim ama bu nasıl bir şeymiş? Bilemedim yani. Anladım. Bir de şu bölüme bakayım, orada var mı? Yani var mı dediğime bakma. Mutlaka var da. Yani o şurada bir tane zaten orijinal kovamız varmış. Bak burada. Artık kırıyormuş ama şunları şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şunları alalım. Tamam. Heh. Şunları alalım burada. Ya. Ya inanın bak. Bana yardıma gelin ya. Siz benim bakmayın benim ihtiyacım yok diyorum ama bana yardıma gelin gelin. Bu, bu Çetin'le Metin'le olacak bir iş değil. Çok. İnanın bir bakın şunlara bakın ya. Dur. Ne bu? Bira herhalde, bira şişesi. Şunları bir alayım. Çok konuşmaktan çalışmak daha şeydir, elzemdir. Bir bakın. Bir bakın bir dakikada ne çıkaracağımı görün yani. Bakın böyle. Bir dakikada ne çıkaracağımı bir görün. İşin önemini, ciddiyetini kavrayın. Bakın. Alın beyler bak. Al. Alın beyler. Hı. Alın. Tabii ki benim tek başıma gücüm yetmez. Ama benim adım Çetin. Ben durmam. Bu pislik burada var olduğu müddetçe ben devam edeceğim bu işe. Birazcık dinlenmeyi hak ettim diye düşünüyorum. Onun için biraz dinlenmeye gidiyorum. Elimde tutan olursa. <laughs>